Evet arkadaşlar, bugün dükkandaki eşyaları aldım. Ee, şu rastgele diyeye bastım. Tamam, bir şey oldu, hemen geldim. Açıyoruz. Ender, tamam. Az önce hepsini açtım. Efsanevi çıktı birisinden. Güzel mi? Lan? Aa, sekiz bit kostüm. Tamam. Hadi. Süper Ender. Dur lan. Neye girdim oğlum? Senin kostüm. Neyse, iyidir. Az önce efsane ve gizemli çıktı. Başka bir şey yok. Bunlar çıktı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.